Bugün sizlerle beraber Hello Neighbor oynuyoruz ama Roblox'ta oynuyoruz. Evet arkadaşlar, bugün büyücüyle beraber Roblox'taki Hello Neighbor oyunlarını inceleyeceğiz. Evet.
Merhaba arkadaşlar, yeni büyülerimle sizlerle baş başayız.
Bakın. Evet arkadaşlar, yürümek diyor lan, bu da evet, böyle koşuyoruz, güzel. Evet. Aa bakın. Aa, başka kişilerle de oynuyoruz bakın. Onlar sanın burada da bir kızla, evet. Şimdi arkadaşlar büyücü.
Evet.
Zaten biz bu arada biliyoruz. Amacımız tepeye sıkıp kırarız. Peki bize nasıl, neyle arıyoruz? He böyle.
Evet.
Tamam mı böyle?
Tamam. Ben çok şaşırdım. Başkaları da mı var?
Evet öyleymiş. Ben de bilmiyordum ama arkadaşlar bugün büyücü oyun yapacağız ama bir şey söyle. Aa! Zamı zıplayarak kırabiliyoruz. Bakın, bakın en iyisine giydim, tamam.
Aa, evet.
Ama bizim ağzımız şuraya gitmek. Ama arkadaşlar amacımız... Aa! Aa bakın Hello Neighbor şurada. Hello Neighbor orada. Bakın çocukları kovalıyor.
Oyalayın çocuklar, siz onu oyalayın. Çok iyi, çok iyi.
Evet arkadaşlar zıpladım. Hadi be, olmadı.
Ay şimdi gelecek bu sefer.
Oo.
Aa, geliyor, geliyor. Kaç, kaç, kaç.
Allah geliyor. Ciddi geliyor. Tipe bak baba. Aa! Yakaladı.
Öyle buna bir isim koyabilir miyim?
Hello Neighbor evet. Bir sürü bölüm yapıyoruz.
Aydar diyebilir miyim?
Hada. Hello Neighbor Hada da.
Dayı, Aydar dayı.
Tamam of. Hada da yani Hello Neighbor'ımız kaç güzel. Hada'dan Hello Neighbor'dan da kaçtık, insan arkamızda değildi. Aa! Uy, ama bu kadar korkunç değil.
Arkamızda ne çabuk geldi.
Yani <laughs> zaten normalde de korkunç değil ama olsun. Ama zamı kırma mevzusu yok. Gerçekte de böyle olsa. Aa yalnız ciddi bakın. Bizim aa şey takıldım demin. Lan koş o. Hadi bakalım. La la la. Yürüyelim lan serse anı he. Aa. Aa sık o zaman yanlışlıkla giydim. Gizliden sık. Aa hayır ne orada. O yatarken şuradaki kolu asmak istiyorum. Bakın zıplayıp altıma kutu koyacağım. Ve kutunun üzerine sık. Aa! Arkadaşlar landıklar büyücü neler demek istersin?
Çok bu Hello Neighbor çok mu hızlı? Bana mı öyle geliyor? Bir orada bir burada bir orada bir burada.
Lala. Yalnız bakın ondan oynayamıyor da.
O zaman bir büyü yapmanın zamanı geldi mi?
Lala büyücü şöyle güzel bir büyü yaptı. Su satıla sıkalım be.
Büyümüzün ismi Fırfır büyü. Yani fırfır gibi kaçıyoruz.
O.
Okus pokus. Fırfır büyü olsun.
Ya arkadaşlar, evet, büyücünün büyüsünü her zamanki gibi diye sıktık, evet. Ve yalnız çok iyi değil mi büyücü? Yani Roblox'ta bayağı iyi. Anahtarı sana aldık.
Harika harika.
Evet, bakın burada böyle işte. Tamam, ben hassaslıyorum o zaman. Uf. Şimdi arkadaşlar çok seri olduğu için ama Roblox'ta da ilginçmiş ya. Çok seri yapmayacağız ama birebir aynı yani Roblox'ta da gerçekten bu kadar beklemezdim. Atonu hem mıknatıs al. Mıknatısla da hatırlıyor musun büyücü? Şunu sekeceğiz bakın anı. Ama ben zıplayarak sekmeye deneyeceğim. Bakın şuraya zıpla sek. Zıpla sek. Olmadı. O zaman bir kutu alırım ben de. O zaman tamam mı? Koyalım bu ara. Üstüne sıkalım. Le dun. Ver bakayım. Zıplarım alırım. Zıplarım alırım. Zıplar. Hadi be, neyse arkadaşlar. İlk Hello Neighbor'umuz böyle yalnız klasikler salan bana Hello Neighbor gibi değil mi büyücü?
Evet, çok güzel yapmış Roblox.
Bildiğin gerçek gibi. Hadi büyücü, sen de bir kere ona sonra öbür Hello Neighbor Roblox'umuza geçelim. Evet. Sen de bir kere ona büyücü şimdi.
Oynuyorum.
Hadi bakalım, evet. Sen zaten Hello Neighbor seni ne kadar benzer ama.
O televizyon seyretmek istiyor canım ya.
Oy.
Hello Neighbor'dan bir de.
Televizyon. Aa dur bir şey yapsam.
Evet.
Hep herkes yatağa giriyordu. Yatağa giremiyor mu saatine? Evet. Evet büyücü, devam et bakalım. Hadi bakalım.
Evet, Hello Neighbor.
İnsanlar bir anda karşımıza sıkıyormuş.
O top mu ya?
Çok komedi olur. Evet, aa bu oynadığımız top mu? Aa büyücü sen buraya yapma.
Oo, Hello Neighbor'a bunu atacağım şimdi.
Aa dur, burada düşebilir.
Gel Hello Neighbor.
Kapılar Hello Neighbor burada olabilir büyücü. Dur şimdi.
Hayır, Hello Neighbor gel. Bir top attım sana Hello Neighbor.
Kapılar az büyük. Aa attım. Aa istemedi la.
Zıpladı üstünden. Üstünden zıpladı.
Evet arkadaşlar, ilk Hello Neighbor'umuz bu kadardı. Şimdi sıradakine geçelim. Yalnız klasikler daha iyi. Ve arkadaşlar sıradaki oyunumuza geçtik. Evet büyücü. Bu da sıradaki Minecraft. Ama bu daha çok Minecraft'a benziyor.
Evet Minecraft.
Ne diyor?
Aa evet.
Bak kolumuz sana Minecraft. Evet.
Aa.
Şimdi aa dur bir dakika. Neden saçı beyaz? Hello Neighbor yaşlanmış burada.
Minecraft'ta yaşlanmış Hello Neighbor. Buraya kadar da geldi.
Ama Lans büyücü bu Roblox Minecraft değil ama. Aa üzerimize atladı, ne oluyor?
Roblox'ta yaşlandırmışlar.
Evet, Minecraft'ta acaba böyle değişik modlar var mıydı? Minecraft modu da oynamak istiyorum evet arkadaşlar. Burada direkt yine dağıldım. <gasps> Demek ki gibi of çok heyecanlı. Vallahi çok heyecanlı. Diye kastım kapı ama bunu da tutma şeyi sen yok sanırım. Bir anahtar sen alabiliyor muyuz? İnşallah arıyoruz. Ama arıyorsak da nereye arıyoruz? Dur. Bize hazırdan tepeye kutu koymuşlar. Tamam mı o zaman?
Tamam mı? Büyücü yalnız bu seferkinin tipi daha değişikmiş değil mi?
Evet.
Bu seferkinin tipi. Dur la. Yine bir baksam adamın tipine. Neredesin? Neredesin lan komşu? Korkma benden gel. Gel babana gel, neredesin? Yalnız size bir şey söyleyeceğim. Sizde Roblox mu normal mi? Yorumlara yazın. Sen de büyücü.
Normal.
Ya bence de normal daha iyi ama burada güzel. Evet. Böyle yine bize bir lapta su satıla bir sıkarım büyücü. Tamam mı? Şöyle güzel bir lapta satıla sıkarım.
Okus pokus çatıya çıkma büyüsü.
Ve arkadaşlar evet, gelip bir an daha bakın. Büyücü çok ilginç değil mi? Buradan bakın tablonun içinden geçiyoruz.
Evet.
Çok güzel yapamamışlar burada. Sanki deminki daha iyi gibiydi ama burada bayağı iyi yani. Gesi asılıyor mu? Asılmıyorlar. Şu kapı asabilir miyim? Yok, asılmıyor. Orada Sela'dı sanırım hatırladığım kadarıyla. Evet. Evet hadi bakalım zıplayalım, zıplayamıyorum. He. He şimdi. Lan Hello Neighbor nereye gitti büyücü ya? Ben bulmak istiyorum komşumuzu. He büyücü nerede Hello Neighbor?
Bilmiyorum ki nerede?
Evet hadi gel büyücü, evet. Şimdi biraz da senin yorumunu alıyorum büyücü.
Arayalım.
Sence bu Roblox mu daha güzel, demin oynadığımız mı?
Ben ikisini aynı gördüm. Grafikler böyle aynı. Sen ne diyorsun?
Ama bence deminki daha. Çünkü bunda o kadar detay yapmamışlar bakın. Deminkinde simenliğin şey bir de daha şeydi. Anladınız mı yani? Ben her türlü deminki diyorum ya. Deminki çok iyiydi. <laughs> Ciddi söylüyorum, deminki iyiydi, evet. Yalnız nereye gitti ya? Sevdi. Bunun Hello Neighbor'ını ben daha çok sevdim büyücü. Sen?
Ben de.
Evet. Evet arkadaşlar, mıknatısımızı da aldık, tamam mı şimdi? Büyücü. Şimdi de buradan sonra da sen onunla dur, şunu alalım. Aa attım. Lan ıslıkla mıknatısı işini attım ya. Arkadaşlar böyle bir şey yok. Gerçekten deviyorum büyücü. Zaten biz onu kaybettik.
Niye kaybedelim?
Yani çünkü şey olacak. Neyse önemli değil zaten bitirmemiz. Şimdi biraz sonra gel büyücü gel.
Ver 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 bana ver.
Şimdi sen ona büyücü. Evet hadi bakalım. Şimdi ona. Evet dur bir dakika büyücü. Bozdum bir dakika. Ben bir düzelteyim. Evet büyücü başlayabilirsin.
Oo, mavi mavi masmavi bu ev kimin? Söyleyin bana.
İçine girsene büyücü elin bir. İçine gir. Boş ver onu. Heh, gir.
Kitap
Salona gir salona. Seni merak ediyorum Hello Neighbor. Bas büyücü bas. Direkt bas abi. Bassana büyücü. Büyücü basmayı unutmuş. Bir dakika bırak büyücü. Bu kapı asıldı. Ha, böyle. Yalnız ciddi söyleyeceğim, Hello Neighbor yok. Arkadaşlar Hello Neighbor yok. Gerçekten. Hello Neighbor nerede ya? Adam bir bizi yakaladı. Bizi yakaladıktan sonra öldü mü acaba adam? Aa, yalnız haritanın dışına çıkabiliyoruz sanırım. Bakın.
Nasıl çıkıyoruz?
Bu kadar gidebiliyormuş. Güzel. Of, başka yerlerde. O tamam arkadaşlar. Evet. Sıradaki roblox'da bu kadardı. Lan durun bir elimize bakın. Böyle elimizde böyle. Lan gerçekten gerçekten roblox'da bayağı yapmışlar. Hatta arkadaşlar beğenirseniz Belki roblox'da bitiririz normal onu bitirdikten sonra.
Çok güzel, çok güzel.
Evet. Arkadaşlar şimdi başka mı bilmiyorum ama sıradaki Hello Neighbor'umuza geçelim. Ve arkadaşlar sıradaki oyunumuzda evet, Sıradakinde yalnız bizim üçüncü bölüm.
Evet.
Baksana büyücü şu eve.
Oo.
Of buralar güzel sözü. Ciddi. Aa, Hello Neighbor. O bakın. Büyücü gördün mü? Bak.
Evet.
Elinde balta mı lan onun? Aa, elinde balta mı? Büyücü elinde balta mı öldürüyor bizi?
Allah. Yapacağız?
Dur, çok ilginç değil mi büyücü?
Saniye. Evet.
Onun bu arada başlangıç yeri de böyle.
Evet.
İsteyenler Hello Neighbor olabiliyor ama baltayla dağıldı bir adam bize. Hiç acımadan değil mi büyücü?
Açılmadı gerçekten.
Evet, yalnız baltayla dövüyor Hello Neighbor. Çok ilginç değil mi büyücü?
Evet. Nereden almışım?
Aba baba baba tipe baba. Ba ba. Aa aa zanım çok azattı bakın. Zan seni diye bir şey de yapmış burada, evet. Geldim. Aa bakın burada böyle bir oda var. O bir sıkmıyor. O kadar da detaylı zaten yapamazlardı. Yapsa çok ses sürerdi. Evet, peki bir bulmaca sen bunda çözebiliyor muyuz? Yalnız gerçekten böyle çok iyi yapmamışlar mı? Şuna bak.
Harika.
Bildiğin birebir aynısını yapmışlar. Peki şey, buradan geçebiliyor muyuz?
Geçeriz.
Zamdan. Aa bak.
Geçemiyor muyuz burada?
Zamdan geçemiyoruz.
Şunu al at bakayım cama.
Atıp dur ne Oynuyorsun.
Al bakayım.
Al. Alamıyorum. Aa, alamadım.
Bunda alınmıyor. Gir içeri.
Evet sanırım. Nerede su? Aa, aa! Öldüm. Duvarın arkasından beni nasıl öldürüyorlar büyücü?
Demek bu oyunu böyle yapmışlar. O zaman biz ne yapıyoruz?
Valla. Arkadaşlar bu arada Hello Neighbor'da olabiliyoruz. Ondan oynuyoruz bir de. Çok iyi la ondan. Bayağı iyi abi. Abi ah. Abi büyücü tepeye sıktım merdivenle bak. La be merdivenden tepeye sıktık. Nereye geldim? Aa orada bir yer var bakın. Evde bayağı yapmışlar yani. Güzel ama camdan geçilmiyor evet. Aa anahtar. Bakın şunlar ne işe yarıyor acaba? Gerçekten devam ettim. Devam ettim diyorum. Merak ettim evet. Burası tuvalet. Burası da başka bir yer. Hadi bakalım. Evet büyüdü. Lala on.
Evet.
Aa bak. Aa orada. Aa geliyor geliyor bak. Baba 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 baba.
Kaç kaç kaç.
Aa çocuğu öldürdü. Aa geliyor. Peşimde kal. Aa baba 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 baba. Bak tipe baba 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 ya. Vallahi çok iyi et büyücü. Şimdi sen de ona büyücü.
Tamam bana bırak.
Sen de ona büyücü şimdi.
Tamam bana bırak.
Evet. Hadi bakalım sen de ne kadar iyi oynayabiliyor musun?
Burada bir ötü var, anahtar ötürü.
Dur bir ödüye bir bakalım. Büyücü o anahtarları ben de bilmiyorum. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazın. Sizce hangisi daha iyi? Sizce ilk oynadığımız mı? İkinci mi yoksa bu mu arkadaşlar? Bence bu da iyi ama iyi ki bir başkadır. Ne diyorsun büyücü?
Bu balto bu bizden
Büyücü sen nereye girdin yine?
yandım, beni yakaladı.
Aa, nasıl yakaladın? Basla basla yakalandın mı? Dur. Git kapıya gel Burcu kapıya. Onlar Roblox'lu büyücü. Biz Roblox almıyoruz. Geç. Ha, geç büyücü. Her şeyi. Aa dur. Hello Neighbor evimize kadar gelmiş. La evimizin içine girebiliyor mu ki?
Ha.
Arkadaşlar evimizin içine girmiş Hello Neighbor. Aa şuna bak bizim eve girdi. Büyücü bizim eve girmiş ama. Büyücü haksızlık.
Ha.
Bizim eve girmiş.
Girmiş eve.
Al gel.
Ne yapacağız şimdi?
Valla büyücü bu bayağı değişikmiş bu ama benim sıramam şöyle birinciydi. Bu da iyi arkadaşlar ama ya büyücü şunları demedin sen büyücü. Gerçekten onlar gıdık oluyor evet. Hadi büyücü sen de son ona en içinde sanırım bak. Gel bir bak. Gel bak.
O şimdi gelecek, dur.
Aa bak.
Dur.
Bak.
Aa! Oo, büyücü! Seni tekte öldürdü.
Ağzım açık kaldı. Vıy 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 vıy.
O arkadaşlar evet, bugün bu kadar yeter. Bayağı uzun oldu değil mi büyücü?
Evet
Ama arkadaşlar bugün Roblox'taki onu dedik evet. Eğer güzel beğenirseniz yine böyle Roblox'taki oyunlara bakın sizin için hastası evet. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Kanala abone olmayı da bu arada unutmayın arkadaşlar. 100 aboneye çok az kaldı. Bak tipe bak, büyücü dans ediyor, görüyor musun? Tipe bak. Bak görüyor musun? Neyse. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Görüşürüz.